Evet abi, herkese hayırlı günler. Pufi sorunsuzluk endeksine göre abi, yani bana göre en sorunsuz 16 adet araba. Videoya başlamadan önce de abi videoyu beğenirseniz çok mutlu, mesut ve bahtiyar olurum. Başlıyorum değerli goberler. 10 numara Mercedes CLA 200 ve Mercedes C180 1.6 benzin 156 beygir. 9 numara Audi A4, Audi A5 ve Audi A6 2.0 dizel 190 beygir. 8 numara Hyundai Accent Blue 1.6 dizel 128 ve 136 beygir. 7 numara Citroen C50 ve Peugeot 301 1.6 dizel 92 beygir. 6 numara Hyundai i20 1.4 benzin 100 beygir. 5 numara Fiat Egea 1.3 dizel 95 beygir. 4 numara Mazda 3 1.5 dizel 105 beygir ve 1.6 benzin 120 beygir. 3 numara Renault Clio 4 1.5 dizel 75 ve 90 beygir. 2 numara Honda Civic FD6, FB7 ve FC5 1.6 benzin 125 beygir. Ve 1 numara abi Toyota Corolla 1.6 benzin 132 beygir. Normalde bu liste abi 48 tane arabadan oluşuyordu. Ama maalesef süre sınırlaması yüzünden listeyi bu kadarla sınırlamak yüzünde kaldım. O 48 arabanın içinde de emin olun, mesela örnek veriyorum Hyundai Elantra gibi bu ilk 10'da çok rahat kendine yer bulacak arabalar var, hatta ilk 5'te. Ama bu seferlik bunlar olsun. Başka bir günde başka listeleri hazırlarız abi. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Görüşürüz goberler. Bye.